Tam Ron fakir gibi giyinmiş. Bu da tam Ginny, bu da fakir gibi giyinmiş. Ortak salona mercimek köftesi olduğunu düşünsenize.
No.
Çekti kılıcı, bir de tuttu. Bak, çıldıracağım. Hoş geldin. Tonks bir dur ya.
Çocuğum benim acım bana yeter.
Ee, malzemeler çok kolay. Malzeme... Ş- Helva şarkısını biliyor musun? Bakkal amca, bakkal amca.
Onun var mı?
Onun var mı?
Var var. Var mı? Var var. Yağ galiba.
Şeker.
Var mı?
Helva yapsana, helva yapsana.